Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda sizlerin karşısındayız. Sizler için Star TV'de yayınlanan Kaderimin Oyunu dizisinin set çekimlerinden yepyeni fotoğrafları sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu fotoğraflarda başrol oyuncuları da yer alıyor. Gülücük dolu, pozitif dolu fotoğraflar sizler için arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kaderimin dizisini izliyor ve beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Gelen kareleri izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.